Şunları bir tutabilme imkanın var mı ya?
Tabii.
Şunu al şuraya.
Olmalı.
Heh, bir de bunu da alabileceğim mi? Tamam.
Tabii.
Hemen bir dakika. Şöyle. Şöyle. Şunu alayım. Gidebiliriz.
<laughs> Yok, vereyim kahveyi.
Afiyet olsun. Sana kahve ısmarlamak istedim ya.
Ay, teşekkür ederim ama acelem var.
Yürümek istedim seninle. Tamam, beraber gideriz acele olduğu yere.
Binbile bineceğim ileride.
Tamam, beraber <laughs> bineriz. İsmin ne?
Deniz.
Deniz. Yasir, ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim, aynı. <chuckles>
Ben de çok severim paten kaymayı, biliyor musun?
Ya ne güzel.
Evet. Şeyde etkinlik var 6'da, biliyor musun?
Aynen. Oraya gideceğiz galiba.
Versiyonda. Gidecek misiniz?
Evet.
Beraber gidelim diyecektim sen ve ben.
Pateniniz yanında mı?
İşte alacağım, almaya gideceğim şimdi yurda.
Ha, olur.
Ha? Ben senin numaranı alayım. Olur mu?
Toplulukta var mısın?
Ha? Yokum.
Toplulukta var mısın?
Ben tek tabancayım.
Anladım. Instagram'ımı vereyim o zaman.
Instagram mı? Tamam peki, dediğin gibi olsun.
Hı hı.
İsmin neydi?
Şeyma.
Şeyma, Yasir bende.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Haberleşiriz.
Bir anket ödevim var da. Köpeklerimin istatistik okuyorum.
Tamam.
5 tane soru soruyorum. 5 soru bilirsen ödül kazanıyorsun.
Ne ödülü kazanırım?
Ödül sürpriz.
Genel kültürüm çok kötü, rezil olmak istemiyorum.
Bir kayıt yok ki.
Size karşı da rezil olamam.
Bana niye rezil olacaksın? Ben neler gördüm, sen ne bileceksin? 5 soru bilirsen <laughs> ödül kazanacaksın, tamam mı?
Tamam, bilemezsem zaten sana saldıracak o.
Soyadı kolumuza taktığımız zamanı gösteren alet olan kadın oyuncumuz.
Beren Saat.
Doğru. Eyfel Kulesi hangi şehirdedir?
Paris.
Senin mi genel kültürün kötü?
Kötü.
Pardon ya. Pi sayısını ben ezberlemeye çalışıyorum da rekor kırmaya çalışıyorum. Bana yardımcı olabilir misiniz? Okuyacağım, kontrol. Çünkü devamlı kendimi kontrol edemiyorum ya. Tamam.
Tamam, okurum. Ne kadar ben başını biliyorum zaten. Hani bir kısmını ne, evet.
Bir kısmını biliyor musunuz? Ne kadar? 45 hanesini ezberledim.
Bir tane biliyorumdur.
Biliyor musunuzdur?
Biliyorumdur. Ama bakayım sen.
Oha. Tamam, oraya bakın. 3.1415 932 26 43 32 9 399.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru. Evet. Ne şekilde ezberle?
Oo, sonunda.
Şiirlerle vesaire mi?
Ya ben kafamda bir şey var, onu kodluyorum. Sayılara anlam yüklüyorum.
Kelimelerle kodlama var. O şekilde.
Aynen. Ama anlamadığım bir şey var. Şu nasıl oluyor da ben pi sayısının 45 hanesini biliyorum ama senin telefon numaranın tek bir hanesini bile bilmiyorum. Ha? Bu nasıl olabilir?
<laughs> Bilemiyorum.
Bu mümkün mü yani? O numaranın tek bir yerlerinde illaki vardır da kaç haneli sayı nasıl bulacağım?
Pi sayısının bir yerlerinde vardır. İlla ki vardır. Bilemem.
Belki işimi kolaylaştırabilirsin. Hı?
Kolaylaştırmalı mıyım?
Bence kolaylaştırmalısın işimi. Ben pi sayısının içinde bunu bulmam lazım çünkü. Olur mu?
Dene bakalım.
Tamam.
İsim?
İsim. Defne.
Defne. Yasir, ben de çok memnun oldum Defne.
Efendim?
Yasir.
Yasir.
Aynen Yasir.
Ben de memnun oldum. Kaldır, ben kaydedeyim.
Mutlu oldum. Tamam, Defne diye.
Hangi bölümdensin?
Defne Yıldız. Ben edebiyattayım ama matematiğe daha ilgi duyduğum için.
Edebiyat var. Edebiyat desen var.
<laughs> Var. <laughs> Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İyi günler.
Güzel bak, işe yarar bu taktikler.
<laughs> Güzel mi?
Beğendim.
<laughs> Oluyor ya.
Oluyor, beğendim.
<laughs> Çok sağ ol, görüşürüz.
Привет, моя подруга.
Anlamıyorum. I don't understand.
Russian?
No.
English?
Kind of.
Ah.
Translate, use.
Okay, I was looking around here, so I saw you. Then I want to meet you.
I have a boyfriend.
Really?
Yes.
I'm sorry.
<laughs> No problem.
Okay. Okay. Aşağıdakilerden hangisi diş macunu markası değildir? Ipana, Colgate, Sensodyne, Mitsubishi.
Mitsubishi.
Tamam, süper. Son soruyu bilirsen kazandın. Son soru iki şıklı. Benimle kahve içer miydin?
Bunu troll olarak mı yaptın?
Yani evet ya da hayır cevabıyla ödül kazanabilirsin, kaybedebilirsin.
Arkadaşım bekliyorum. O çıkacak. Onunla birlikte içebiliriz istersen.
Üçümüz.
Yani içmeseydim arkadaşım beklerim demezdim yani.
Ha, sonra içelim. Şu an içmek zorunda değiliz.
Ya bilmiyorum, ben arkadaş yapmayı pek sevmiyorum.
Hayır, ben bir şey demiyorum. Sadece sorunun cevabını söylüyorum. Benimle kahve içer miydin? Evet ya da hayır.
Fazla arkadaşım olmasını sevmiyorum. Bir tane kız arkadaşım var.
Ben arkadaş olmak istemiyorum ki.
Manita işlerini de sevmiyorum.
Manita da olmak istemiyorum.
Sadece kahve mi içiyorsun?
Sadece kahve içmek.
Tamam, sadece kahve içeriz.
Yani cevabın ne? Benimle kahve içmek istiyor musun?
Evet.
Tamam. Ödülü kazandın.
Tamam. Sürprizim ne?
Ödülün benimle kahve içmek. O zaman nereden iletişime geçebiliriz?
Instagram'ımı ekleyebilirsin.
Yoruldum ya.
Sen herkese böyle mi yapıyorsun?
Yo, bu gerçekten bir anket öyle yani. İstemiyor. Tamam. Tamam. Kahve içmek istediğin zaman yazacağım sana o zaman.
Tamam.
Tamam. Görüşmek üzere.
Kahveyi severim.
Sağ ol. <laughs>
Ama aldım geliyorum. Bir 5 dakika müsaade ederseniz bana bu işi hallederiz. Bir dakika hocam. Kapatmak zorundayım şu an, gelemeyeceğim galiba. Merhaba.
Merhaba.
İsminiz neydi?
Onlar düştü, onun için verdim de.
Yo, ben biliyorum, anladım da toplarken göz göze gelince şey oldum bir.
Ne?
Toplarken göz göze gelince etkilendim ben de, o yüzden dedim.
<laughs>
Yasir ben.
Beraber yürüyelim mi istersen?
Ay <laughs> bir dakika.
Kahve içelim mi? Heh.
Şey, hangi bölüm bu arada?
Ben edebiyat bölümündeyim.
Fark etmez, ben yurda gidiyorum şu an.
Tamam. Yurda, ha, yurduna bırakayım seni o zaman, olur mu?
Olur, nerelisiniz?
Tamam. Nereliyim?
Evet.
İlk sorum mu?
Evet, ne diyeyim ay Yasin adını.
<laughs> Şey pardon, ben karnım aç da ama tam aç değil, bir saat sonra falan acıkır. Yemekhane kaça kadar açık onu soracağım.
7.30'a kadar.
7.30'a kadar açık mı? Ha iyi. Bir de şu arkadaş ne yapıyor? <laughs> Onu izliyorum bir saattir. Bir şeyler yapıyor. Hiç anlayamadım. Bak bak. <laughs> Gözüne kaçtı. Havaya bakarak bir de.
Saçını sürmeye
Sürüyor. Sık bak bak.
Ama
<laughs> Ben de hiç anlayamadım ya. Sprey de mi bitmiyor?
Ayakkabısında da yaptı. Aynı şeyi saçına da sürdü.
Ay, ay. <laughs> Çok özür dilerim ya. <laughs> Çok pardon. Yasir ben bu arada.
Sema ben.
Sema, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Instagram falan var mı ya? Şey yaparız, haberleşiriz, olur mu?
Hiç yok.
Hiç yok. Telefon numarası vardır ama, değil mi?
Var.
Onu alırım.
500.
Yaz yaz, tamam. Çok eğlenceli bir an yaşadık ya, ondan dolayı dedim ya haberleşelim sonra. <laughs> Aynen, arkadaş sağ olsun bize şey yaptı, muhabbet etti.
Arkadaş sağ olsun. Hangi bölümden?
Ben edebiyattanım, sen?
Moleküler biyoloji.
Bir dakika, ben gelemiyorum hocam. Gelemiyorum. Pardon. Olmadı.
Listen to me.
Okay.
I was looking around here, so I saw you. Then I like you. I want to get your Instagram.
<laughs> Turkish? You Ukrainian?
I'm from Ukrainian. Ukrainian, da. Can I get your Instagram?
Yes.
Where are you from?
İran. Okay. Aha, my name is Derya.
Derya, memnun oldum.
Ben de.
Arkadaşımla bir iddiaya girdim. İddia dedi ki o kıza gidemezsin dedi. Ben giderim dedim. 2000 liraya iddiaya girdik. Kapışma şeklinde. Sadece iddia amaçlı. Senin numaranı almam lazım. Instagram mı? Tamam. Yani şimdi tüm ya şimdi çok sert bir kapışma oldu.
Yani 2000 liraya da buna iddiaya girilmez.
Alırsın, alamazsın, alırsın, alamazsın. Alırım dedim. Yani o yüzden. <laughs> Koz.
Şakaydı.
Tahmin etmiş.
Ne? İddia falan yok.
Falan yok.
Ya, taktik yani. Taktik dedim.
Gerek yok.
Arkadaşım yok. O yüzden ya tek olduğum için nasıl tanışacaktık?
Normalde tanışabiliriz. Merhaba diyerek gelebilirim yani iddia diye.
Ne olacaktı sonra?
Ne bileyim, verirdim yani şeylerimi.
Ya taktik geliştiriyorum yani. Yeteneklerimi geliştiriyorum. <laughs>
Hangi bölüm?
İnşaat mühendisliği. Sen?
Güzel taktik değil mi?
Güzel, beğendim. Beğendiğim için verdim. Normalde biri gelip bana numaramı sorsa falan direkt vermem.
<laughs> Vermezsin.
Hani ne alaka falan olurum.
Evet doğru. Ama bir muhabbet kurunca önüne.
Evet, bu şekilde ben beklemiyordum bu arada.
<laughs>
Şaşırdım ama normal.
Okey.
Tamam. <laughs> Ya öyle işte ya, anladın sen. Olayı anladın. Stratejiydi yani.
Ne için bu? Bir yerde falan mı?
YouTube'dayız. YouTube'da kanalımız var.
Yani normal bir şey bence.
Normal değil mi? Bizce de öyle. Bakıyoruz nasıl oluyor, nasıl bitiyor.